Hepiniz hoş geldiniz, merhabalar. Ben master yapabilirim, doktora olabilir, ileride belki üniversitede ders verebilirim diyenleri bir görebilir miyim? Neredeyse salonun tamamı, harika. Neyse ki birçok üniversitemiz var. Ben bugün sizlerle kendi kariyer yolculuğum üzerinden aslında bazı noktaları paylaşacağım. Dedim ki acaba hangi noktalarda, kilit noktalardan başlayayım? İlk aklıma gelen bu yakışıklı adamdı. Bu adam benim babam. İlkokul öğretmeniydi kendisi ve benim de öğretmenimdi. Ve ben bir eğitimci ailede büyüdüm. Bir öğretmenler sitesinde büyüdüm. Yani her akşam evde eğitim konuşulurdu, eğitim politikaları konuşulurdu. Ve 5 yaşına geldiğimde bakacak kimse olmadığı için okula yazılmak zorundaydım. Babam da 1. sınıfları başlıyordu ve o yüzden ben okula aslında bir sene erken başladım. Ve okula başladığımın ilk karnesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün profesörüm, evet rektörüm. Bu benim eğitim hayatımda aldığım ilk karnedir. Özellikle Türkçe kısmına <laughs> bir bakmanızı isterim, başarısız. Matematik orta, hayat bilgisi iyi. Hani herhalde orada da vicdanından dolayı söyledi. Ben okumayı sökememiştim. Çünkü babam annemin ilgilendiğini, annem babamın ilgilendiğini düşünüyordu. Ve kimse benimle ilgilenmemişti. Ben çok şey hatırlamıyorum ama karneyi aldığım günü hatırlıyorum. Sevinçle eve koşturmuştum. Anneme vermiştim. Annemin yüzü birden düşmüştü. Karneyi okuyamadığım için orada babamın mesajını da okuyamamıştım. Babam şunu yazmıştı. Sayın Veli, lütfen çocuğunuzla ilgileniniz. Sonrasında ne oldu bilmiyorum evde ama annem benimle ilgilendi. Annem belki veli olmayı öğrendi. Belki de babam da öğretmen olarak kendisinin vermesi gerekenleri öğrendi ve ben aslında bu karneyle beraber eğitim hayatıma başladım. Şimdi bu ne demek? Ben hayatta ilk öğrendiğim şey başarısız olmaktı. Ben başarısızlığı öğrendim. Ama bu başarısızlık üzerinden nasıl başarılı olunabilir onu da öğrendim. O yüzden aslında bu sözü çok seviyorum. Hayatın sırrı oysa 7 kere düşmek ama 8 kere kalkmaktı. Ben hayatım boyunca hep bunu yaptım. Mükemmel, başarılı bir eğitim hayatım olmadı, iyiydi ama muhteşem olmayabilir. Düşebiliriz, başarısızlıklar olabilir ama ayağa kalkmayı da bilmek gerekiyor. İkinci kilometre taşım üniversitedeyken elektronik ve bilgisayar okuyordum ve fakültede birinci olup Almanya'dan da burs alıp Rostock Üniversitesi'ne gitmiştim bir yaz. Ve gittiğimde de orada internet üzerinden eğitim projesinde çalıştım.
Şimdi yılı söyleyeyim. Yıl söylemesem mi acaba? Bayağı bir önceki yüzyılda ve Türkiye'de o aralar internet çok yok. 56K ile bağlanıyoruz ama Almanya'da ben internet üzerinden eğitim projesine çalıştım. Hiç ikigai kelimesini duydunuz mu bilmiyorum ama orada ben şunu anladım. Bu benim hayatımın amaçlarından biri. Ben bunu çok sevdim. Neden sevdim? Çünkü şunu biliyorum. Dünyada çok eşitsizlikler var, adaletsizlikler var. Ama ben internet ve teknolojiyle eğitimi bir fırsat eşitliğine dönüştürürsem, sadece fırsat eşitliği yetmez, o kapı açar. Sonrasında da herkesin ihtiyacı olan o hakkaniyeti, yani ihtiyacı olana ihtiyacı olanı verdirtebilirsem, işte o zaman ben aslında hayat yolumu bulmuşumdur diye düşündüm. Ve daha sonra araştırdım, bu alanın eğitim teknolojisi olduğunu anladım ve bununla ilgili daha fazla okumak, öğrenmek ve kendimi geliştirmek istedim. Ve ondan sonrasında bu alana yatırım yaparak master, doktora yapıp bu alanda gittim. Ancak bunu yaparken, yani akademiye geçeceğiniz zaman hiçbir zaman zamanlar birbirine uymuyor. Yani master'a girmenizle iş bulmanız aynı zamanda değil. Ve ben aslında çok rahat İzmir'e, memleketime dönüp var olan hazırdaki işime geçebilirdim. Öğretmen atanmıştım ama risk aldım. Bir dershanede başladım. Sonra da araştırma görevliliğini kazanarak devam ettim. Çünkü gene burada babamın söylediği çok önemli bir söz ve annemin verdiği çok büyük bir destek vardı. Sen nereye kadar okumak istiyorsan biz senin arkandayız dediler. Bu benim için inanılmaz bir destekti ve buradan devam ettim. Şu kelimeyi hiç duydunuz mu? Glocal. Lokal ve globalin birleşmesi anlamına geliyor. Buradaki ağaç aslında köklerinizi düşünün. Bu kökleriniz sizin inancınız, kültürünüz, değerleriniz, sizi siz yapanlar. Gövdeyi düşünelim. Gövde sizin öğrendikleriniz, alanınız olabilir. Artık bu alana yapay zeka, blockchain, big data da eklendi. Mühendis olmayabilirsiniz, avukat olabilirsiniz ama artık bunlar da öğrenmeniz gerekiyor. Dallarını ise dünyadaki bilgi olarak düşünün. İşte akademisyen olmak, bilim insanı olmak eğer düşünüyorsanız dünyadaki tüm bilgiye, know-how'a ulaşmak, kendi alanında ve teknolojide iyi olmak ama bunu yereldeki çevrenize de aynı zamanda farklı bir fayda olarak sunabilmek anlamına geliyor. Yani akademisyen olmak bizim için profesör olmak değil, doçent olmak değil, öğrenmek, gelişmek, dünyaya katkı getirmek ama bulunduğunuz çevreye de aynı zamanda katkı vermek anlamına geliyor.
Bu söz yüzyıllar önce söylendi. Çok da doğru. Ne söylüyor burada? İlim, ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Bu yüzden baktığınızda aslında bilim insanı olmak, bilimi merak etmek, kendini keşfetmek anlamına da geliyor. Bugün de çok söylendi. Peki bu kendini keşfetmede şu terimi duyanları bir görebilir miyim? Maslow'u biz biliriz. Harika. O zaman Maslow'un kendi yaşamımıza ve kariyerimize hadi beraber bir uygulayalım. Maslow yaşam sevincini arar ve der ki insanın en önemli ihtiyaçları biyolojik ve fizyolojik ihtiyaçlardır. Yemek, su gibi. Sonra hangi ihtiyacımız var? Güvenlik ihtiyacımız, güvende olmak ve aynı zamanda adaletin olduğu bir yerde olmak. Bu anlamda bizi güvende tutan tüm emniyet güçlerimizi, askerlerimizi, adalet için çalışan herkesi minnetlerimizi sunmamız gerektiğini düşünüyorum bugün özellikle. Bundan sonrasında ihtiyacımız ait olmaktır. Bir mesleğe ait olmak, bir gruba ait olmak, sevmek ve sevilmek. Buradaki sevgiyi sadece aşk olarak söylemiyorum yalnız. Bu dünyaya duyduğunuz, insanlara duyduğunuz, hayvanlara, bitkilere duyduğunuz sevgi olabilir. Peki sonra ne vardı? Yani kariyerinizde yükselirken saygınlık. Saygınlık ikiye ayrılıyor. Evet, bir noktada olmak, bir yerde olmak insanların size saygı duyması ama esas önemlisi sizin kendinize olan öz saygınız. Peki böyle bir saygınlığa eriştiniz, kariyerinizde belirli bir pozisyona geldiniz. Sonra başka ihtiyaçlarınız var mı? Var. Demek ki sadece bir kılıf, sadece bir ünvan değil, aynı zamanda nasıl bir ihtiyacımız var? Öğrenmek, gelişmek, sürekli olarak öğrenmeye devam etmek, zihnimizi geliştirmek, merak ettiğimizi sürekli öğrenmek. Demek ki kariyer dediğimiz noktada biz sektörde de devam etsek, bilim insanı olarak da devam etsek ya da belirli bir süre sonra yer bile değiştirsek her zaman için zihnimizi geliştirmeye ihtiyacımız var. Zihni geliştirdiniz, sonra hangi ihtiyaç olabilir? Hoca da sorunca hemen hatırlanmıyor böyle. Sanat. Sanata ihtiyacımız var. Ve farkındaysanız zihni geliştirmeden sanatı anlama ihtimalimiz yok. Kendimizi anlatmaya, anlatılanı anlamaya ve estetiği aramaya ihtiyacımız var. Ve aslında tüm eğitim hayatınız boyunca diploma edinmek değil, tüm eğitimin karşılığından biri bu, kendini gerçekleştirmek. Bugün burada birçok kadını dinledim ben. Kendini gerçekleştirmek demek potansiyelinin farkında olmak, o potansiyelini ortaya koyacak yerde olmak demek. Peki biz nerede olmalıyız? İşte o nerede olacağımızı bilmek için kendimizi biliyor olmak lazım. Yaklaşık 33 yaşlarına gelince Kendinizi gerçekleştirdiğinizde, başarı elde ettiğinizde, belirli bir ünvana geldiğinizde, peki sonrasında bir şey daha var mı? Ne olabilir o? O da aslında kendini aşmak ya da diğerlerine mentorluk etmek anlamına geliyor. Yani kendinizin dışında artık kendi değerleriniz ve evrensel değerlerle diğerlerine mentorluk etmek. Belirli bir noktaya geldiğinizde geri dönüp o yoldaki çakıl taşlarını, kayaları diğer insanlar için temizlemek, mentörlük yapmak, katkı vermek, katkı görmek. Şimdi bu aşamaların hepsine baktığımız zaman bunların hepsi yaşam boyu devam ettiğini düşünebiliriz. Çünkü hepimiz için kariyer, bilim insanı da olsanız, master yapıp sektöre geçip sektörden tekrar doktora yapıp dönseniz de aslında hepimizin yolculuğu başka. Benle başlıyor, bizle devam ediyor. Ama şurada şu güzel kız, benim sevgili kızım Zümra'yla, onun çizdiği, yaptığı bir resim var, bir tablo var. Onunla bitirmek istiyorum. Çünkü bu tablonun kendisi kendi düşüncelerini ifade etmek için yaptı. Bu şu demek, hepinizin yaşam yolculuğunun tablosu farklı olacak. Bugün burada konuşanlar kendilerine ait yolu anlatıyorlar. Ben size kendime ait yolu anlattım ama sizin tablonuz reprodüksiyon olmamalı. Sizin tablonuz olmalı. Hepinize harika bir yaşam yolculuğu diliyor. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.